Sevgili çocuklar, bugün bir Urla türküsü öğreneceğiz. Mendilimin ucuna sakız bağladım sakız. Mendilimin ucuna sakız bağladım sakız. Mendilimin ucuna sakız bağladım sakız. Doğru söylesene Nino yarim ayrılık mı var? Yallah güzel yarim ayrılık mı var? Doğru söyle seveyim, sever misin başka kız? Nino yarim ayrılık mı var? Yallah güzel yarim ayrılık mı var?
İki, üç ve.
Ege'nin tatil beldesi Foça'da her yıl gerçekleştirilen kültür, sanat ve spor kampı gençlere hem kendilerini geliştirebilecekleri hem de keyifli vakit geçirebilecekleri bir ortam sağlıyor. Çevrenin doğal yapısını bozmadan kurulmuş tesislerde kültür, sanat ve spor alanlarında birliktelik hedefleniyor. İzmir Kültür Sanat ve Spor Kampı doğayla iç içe olan kamp alanında birbirinden değişik sanatsal faaliyetlere çocuk ve genç grupların ilgi duyacakları etkinlikleri seçiyor. Her ağacın altında müzik çalışan gruplar görmek mümkün. Müzik eğitmenleri derslerinde nota bilincini yerleştirmeye çalışıyor.
Son, iki, üç.
Öğrencilerle tek tek ilgilenen öğretmenler tek başına olan başarının yanında grup içindeki uyumu da önemsiyorlar. İspanyol gitarist Ricardo Moyano ile yapılan provalar sonucu güzel bir melodi kulaklarımızda yer ediyor. Bir yandan müzikler çalınırken diğer yandan da heykel çalışması yapılıyor. El becerisi gelişirken müzikteki farklı sesler algılanıyor ve ritim duygusu gelişiyor. Eğitmenler bunun en kolay öğrenme yolu olduğunu gözlemlemişler. Kampa katılan öğrenciler bu sebeple kısa sürede birden çok şeyle ilgileniyorlar, diğer etkinliklere de katılma isteği duyuyorlar. Koro çalışması için daha büyük bir grup toplanıyor.
Boşalt.
Çalışma öncesinde müzik öğretmenleriyle birlikte nefes alma çalışması yapıyorlar.
Evet. Güzel. Rahatla. Nefes al yine. Esne.
Doğru sesi çıkarabilmek için doğru bir şekilde nefes almak gerektiğini artık onlar da biliyorlar.
Ve otur. Şimdi biraz daha sesinizi açalım. Dik otur. Şimdi biraz kendinizi zorlayın. Biraz daha güçlü.
Birbirinden değişik şarkıları peş peşe dinliyoruz.
Odam kireçtir benim, öf aman yüzüm güleçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Hangi taşa sarılsam öf aman emeğim boştur benim, emeğim boştur benim.
Değişik sözler ve değişik ritimler duyduğumuz dünya müzikleri ilgi uyandırıyor.
Tik tik tiki tiki tak, θέλω πολύ μου μαντεύω που πηγαίνεις. Παμ παμ παμ, θέλω πολύ μου να σε ρωτήσω, φοβούμαι μη σε δυσαρεστήσω, γιατί όταν σου μιλώ αρχίζει της καρδιάς του τικ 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 τακ. Señora Chichera, véndeme chichita, señora Chichera, véndeme chichita, si no tiene chicha, cualquiera cosita, linda palomita.
Su savaşı en eğlenceli etkinliklerden biri. Farklı iki gruba ayrılan gençler birbirleriyle kıyasıya savaşıyor. Islanmadan bayrağı ele geçirmek zaferi kazanmak için yeterli olacak. Sıra geldi Türk ritimlerini duymaya. Birçok çalgının kullanıldığı perküsyon grubu oldukça renkli bir görüntü sergiliyor. Akşamlarsa farklı etkinliklerle geçiyor. İpler ve Gölgeler adını verdikleri kukla tiyatrosunun büyük çabalar sonucu oluşturulduğunu öğreniyoruz. Gençler perdede kendi yaptıkları kuklaları oynatıyorlar.
Olamaz.
Öyküsünü de kendileri yazmışlar.
Çünkü siz, çünkü siz, çünkü siz kardeşsiniz. Evlenemezsiniz.
Gençler ve çocuklar bir araya toplanıyorlar. Yaptırdıkları pastayla ve alkışlarla öğretmenlerine teşekkür ediyorlar. Öğretmenleri pastayı keserken gençler İzmir Kültür Sanat ve Spor Kampı'nda önümüzdeki yıl buluşmak için birbirlerine söz veriyorlar.